Bakalım abi.
Tamam geçelim. Geçelim hadi bakalım.
Hızlıca ilerletiyorum.
Fişek atıldı abi.
8 dakikaya getirmiş. Büyük ihtimalle bunun sonlarındadır. 8 dakika olmasının sebebi de şey arkadaşlar, biliyorsunuz ki para kazanma.
جايين جاي.
Dur. Oyunda mı karşılaşıyorlar? Ha, ölüyor burada. Tamam. Şurada başlıyor fight herhalde. Tamam.
Geliyor.
Ya büyük ihtimal şey ya, evlerde bekleniliyor.
Aa, geliyor geliyor geliyor, bize geliyor.
Abi adamlar araçta yakalanınca zaten direkt bizim Fury ekibi yok ediyor abi. Araçta yakalanmayın yani Fury.
Ay canım gitmedi ya.
Finish.
Ha, finish'ten. Baksana abi. Acayip easy yani.
Keşke biraz canım.
Alt yazılı izle. Açayım kanka.
Abi bir tane mi alabilirim?
Oh.
Kim kalsın?
Ha, Abumarshal ne diyor? Anlamında. Tamam bakalım.
Abi, Sınırsız siz atıyorum buraya.
Sakin, sakin.
Sınırsız.
Canı fulluyorum.
İlerlet, ilerlet.
Bak, ama bak, bakayım.
Burayı da bayağı uzatmışlar çünkü 3 saniyede finishlendi.
خلي إيه.
خلينا نعمل حالنا فكار على ماشي.
هو از يعني انت فاهم شيء؟ أنا في سخرية بالموضوع، فهمت علي اي شيء؟ مش حلو الإشي. لقت سيارة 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 سيارة.
Enemies ahead.
Really؟
كيف ما طختش عليهن يا زلمة؟ بس
السيارة طلعت على الرج.
شيبس.
يلا يلا يلا.
Bu nasıl çeviri lan?
مدمجين بس مش فل.
حبيبي.
O yüzden benim eski folyo habibi.
والله.
ال ping عند 400.
شايف أخذت مهايطة؟
والله فايت فيش.
Ready ready.
والله بكره هالفايت.
شرفي لو اورجيك ال ping.
Altyazı bayağı iyiymiş kanka. Allah'tan açtırdın. <clears throat> Çevirmen TV'de var abi. Çevirmen TV. 9 saat önce. Bakalım.
خلينا نعمل حالنا فكار على ماشي.
هو از يعني انت فاهم شيء؟
Ersinler aslında kolay oyuncular. Sadece ekip oyununu iyi oynuyorlar. Kolay oyuncular oyununu iyi oynuyorlar.
أنا في سخرية بالموضوع، فهمت علي اي شيء؟
Dur, bağdaştırmaya çalışıyorum.
مش حلو الإشي.
Hayır, bu lafı dedikten 10 saniye sonra karşılaşıp 3 saniyede aracın içinde yok olmak da böyle şey değil mi ya? Neydi onun adı? Sinan Karakaya efekti. <laughs> Sinan Karakaya'dan efekti değil mi? <laughs> Akasya Durağı Sinan Çapkınlık efekti. Dur, Akasya Durağı. Şu.
سيارة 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 سيارة.
Bu müzik de daha güzel olmadı bu video. Dur bak şuradan itibaren bak. Ersinler aslında kolay ekip takım oyununu iyi oynuyor. Bak geliyor geliyor bak şimdi.
خلينا نعمل حالنا فكارة.
مو قلت يعني فاهم شيء؟
Dur burada başlatmayalım. Şurada başlatacağız. Bekle bekle. Dur dur.
مش حلو الإشي.
Başlattım.
سيارة سيارة سيارة.
Oh.
مدمجين بس مش فل يعني.
Bizim Türk ekiplerin eline koluna sağlık abi. Tamam mı? Başka ekipleri böyle kanırtıyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Acayip hoşuma gidiyor. Okey. O zaman hazırsanız bir çekiliş daha.